Merhaba arkadaşlar. Neredeyse muhalefet partilerinin genelinin katıldığı Emadder Ankara Ulusal Basın Açıklaması. Çok güzel geçmiş arkadaşlar. Çok güzel açıklamalarda bulunmuş. Sayın Mihriban Uğurlu'nun konuşması çok yerinde, çok iyi olmuş. Yarın öbür gün mecliste bir yasa çıkması durumunda. Bakın E Y T'de olduğu gibi öyle bir güne on yedi yıl, yirmi yıl gibi haksızlığın giderilmesi için mutlaka bir yasa çıkarılması lazım. Ve kademeli emeklilik için ulusal basın açıklamasında Sayın Mihriban Uğurlu bu konuya parmak basmış. Çok güzel konuşmuş. Bu basın açıklaması medyada gündem oldu. Olmaya da devam edecek. Bunun devamını bekliyoruz. Yeni açıklamalarla. Öyle dokuz Eylül doksan dokuz sonrası iki bin sekize kadar olan dönemde S G K girişi olanların on yedi yirmi yıl farkla bir haksızlığa uğramaları, bunun bir an önce giderilmesi lazım. Gelin beraber izleyelim Sayın Mihriban Uğurlu neler söylemiş, sağ olsun, var olsun diyelim arkadaşlar.
Duymuyor gibi yapacaksınız ve böyle akıl dışı açıklamalar yapacaksınız. Ne zaman diyeceksiniz ki evet biz bir hata yaptık, çalışma barışını bozduk, eşitlik ilkesine aykırı davrandık. Çünkü bu tablo ne vicdanla, ne hukukla, ne adalet duygusuyla bağdaşır. Sayın Zeybekçi'ye cevabımız nettir. Ve en son AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Nihat Zeybekçi dedi ki, çok iddialı konuşacağım. Emeklilik yaşı çok düşük. Gelecek nesillere ihanettir diyen Sayın Zeybekçi. Ben de size çok iddialı cevap vereceğim. E Y T yasasını çıkarırken dokuz Eylül doksan dokuz ve sonrasında işe başlayan milyonların hakkını gasp ettiğinizde gelecek nesillerin hakkına ihanet ettiğiniz aklınıza gelmedi mi? Biz sizden yardım istemiyoruz. Biz primini ödemiş, görevini yerine getirmiş, hakkını kazanmış milyonlarız. Yasayı çıkaran sizsiniz, şikayet eden sizsiniz. Şimdi dönüp yanlış oldu diyorsanız bilin ki o yanlışın muhatabı da sizsiniz, çözümün adresi de sizsiniz, siz düzelteceksiniz. Ve madem ihanet diyorsunuz, biz de açıkça söylüyoruz. Gelecek nesillere ihanet, adaletsizliğe susmaktır. Gelecek nesillere ihanet, alın terine sırt dönmektir. Gelecek nesillere ihanet, bir gün farkla ömür çalmaktır. Bizim mücadelemiz ihanet değil, adaletin mirasını korunan onur mücadelesidir.
Bugünlerde yapılan bu tür açıklamalar giderek büyüyen ve artık bastırılamaz hale gelen kademeli emeklilik talebinin önünü kesmek içindir. Ama biz buradayız. Milyonlarız, kararlıyız. Çünkü gerçeklerin önünde hiçbir algı, hiçbir perde, hiçbir siyaset duramaz. Kademeli emeklilik bu ülkenin vicdan borcudur. Bu adalet çığlığını asla susturamazsınız. Bugün milyonlar iş yerlerinde aynı vardiyada omuz omuza çalışırken, biri emekli kartını taşırken diğeri hala çalışmaya mecbur bırakılıyor. İşte bu ayrım toplumsal barışı da çalışma huzurunu da derinden yaralıyor.
K D M hakkımız engellenemez.
Biz aylardır sokak sokak, meydan meydan, il il geziyoruz. Her gittiğimiz yerde aynı ses yükseliyor. Biz lütuf değil, hakkımızı istiyoruz. Tek istediğimiz çok basit. Emeğimizin, ömrümüzün, umudumuzun karşılığını adil ve adaletli bir şekilde almak. Ve bu noktada bir kez daha hatırlatıyorum. Hiç kimse bu ülkede yük değildir. Herkes kendi ödediği primin karşılığını istemektedir. Bizler yük değiliz. Bu ülkenin yükünü taşıyanlarız. Bu halk mezarda değil, yaşarken onuruyla emekli olmak istiyor. Sokak sokak, il il bizler hakkımızı ararken asıl hakkımızı sorması gerekenlere gelelim. Sayın Mahmut Aslan, Hak İş Başkanı, Sayın Ergin Atalay, Türk İş Başkanı, Sayın Bendevi Palandöken, T E S Başkanı ve Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu. Her basın açıklamasında aynı çağrıyı yapıyorum, yapmaya devam edeceğim. Çünkü bu emekçi size hakkını helal etmiyor, bilin istedim. Sendika başkanları, bölge temsilcileri, rahat mı koltuklarınız? Delege seçim sistemiyle yıllardır yerinizde kalmayı biliyorsunuz. Ama milyonlarca emekçinin hakkı gasp edilirken susuyorsunuz. Bakın, size üye olan milyonlarca emekçi kan ağlıyor. Ben sizlerle görüştüm. Yüz yüze anlattım bu adaletsizliği. Bu insanlar sizin üyeleriniz. Her ay maaşlarından bir günlük yevmiye sizin onlara sahip çıkmanız için kesiliyor. Ama hala sessizlik, hala bir açıklama yok. Neden susuyorsunuz? Neden hala bu mağduriyete sessiz kalıyorsunuz? Biz hakkımızı aramak için meydan meydan gezerken siz hala görmedim, duymadım, bilmiyorum diyeceksiniz. Bu basın açıklamasını ben değil,